Merhaba arkadaşlar, ben Bilge Şahin. Şimdi sizlere yağmur deneyimizi yapacağız. Yağmur deneyimiz için gerekli olan malzemeler pet bardak, pamuk, sivri bir cisim veya kürdan, kavanoz. Sivri cismimizle pet bardağımızın altında delikler açıyoruz. Pamuklarımızı yani bulutlarımızı pet bardağımızın içine yerleştiriyoruz. Şimdi pet bardağımızı kavanozumuzun ağzına yerleştiriyoruz. Şimdi hazırlamış olduğumuz mavi suyu pamuğumuzun yani bulutumuzun üzerine döküyoruz. Yağmurumuz yağıyor.